Size mi ait burası?
Hocam bu bizim ilçemize ait ama bizim ilçedeki öğrenciler zaman işe gittiği için biz de bilmiyoruz.
He, bilmiyoruz.
Ben arkadaşım burada kaldık.
Evet, sıkıntı yok. Güzel bir şeye benziyor.
Evet hocam.
Burada güneş enerjisiyle uçuyor.
Galiba.
Evet.
Biz hiçbir şey bilmiyoruz. Sadece bu burası bizim ilçemiz.
Tam orayı bile <laughs> söylüyorum.
Oraya
Burası da size ait herhalde.
Yok. Şurası bize ait.
Görmüş olduğunuz baraj sistemi rezervuar. Biz buraya rezervuar iki vadinin iki, iki yakalı vadiye biz önünü kapatarak suyu bir nevi elde tutmuş oluyoruz. Ve biz bunu elektriğe dönüştürüyoruz suyu. Görmüş olduğunuz bu şey, köprünün içinde re, rezervuar dediğimiz yani bir salyangoz sistemi var. O salyangoz sistemi statik elektriği elektrik enerjisine dönüştürüyor.
Evet.
Çarklar döndüğünde elektrik sağlıyor. Biz o elektriği şehre ileterek ve şehrimizin ışıklandırılmasında kullanıyoruz.
Evet. Evet, güzel. Burası
Burası o onunla alakalı bu barajın elektriği şehre veriliyor, şehirde kullanılıyor.
evet, burası şehire kullanılıyor. Evet.
Bu da güneş paneliyle çalışan yer altında biriken sularımız, yağmur suları, suları. Biz bunu pompa yardımıyla yüzeye çıkarıyoruz. Bu pompa da güneş paneliyle çalışıyor. Şu an güneş paneliyle göstereceğim.
Evet.
Bu pompa yardımıyla suyu yer altından yüzeye çıkarıyoruz. Yüzeyde depolayıp bahçelerimizde kullanıyoruz. Bahçelerimizde damlama sistemiyle kullanıyoruz.
Evet, çok iyi.
Damlama sistemi kullanmamızın amacı da su israfının önüne geçilebilmesi.
Evet, doğru.
Şu an su kaldıysa göstereyim çünkü ikide bir hocalar gidip geliyor. Böyle su her geçtiğinde böyle yavaş yavaş damlanıyor, çıkıyor. Su kalmamış yani.
Evet, sıkıntı yok. Güzel olmuş yani, düşünmeniz bayağı iyi.
Devam edelim.
Maşallah. Emeğine sağlık.